D S M beşte, yani bizim kullandığımız, en sık kullandığımız tanı sınıflandırmasında psikiyatride e, depresyon majör depresif bozukluk olarak geçiyor. Majör depresif bozukluk da şu şekilde tanımlanıyor. En az iki hafta belirtilerin sürmesi lazım ve bu söylediğim belirtilerin hemen hemen her gün olması gerekiyor. Kesinlikle olması gereken bazı belirtiler var. Bunlardan bir tanesi depresif, yani üzgün, karamsar veya öfkeli duygu durum ve veya e, kişinin normalde ilgilendiği şeylere ilgisini kaybetmesi ve hayattan zevk almaması. Şimdi bu ikisinden, yani bunlar olacak ve bunların yanı sıra da e, dört ek belirti olması lazım. Bunlar neler? İştahta veya kiloda değişiklik, uykuda değişiklik, hareketlilik düzeyinde değişiklik. Bunlar artmış olabilir, azalmış olabilir. Yani kişinin iştahı artmış olabilir, azalmış olabilir. Uykusu artmış olabilir, azalmış olabilir. Hareketliliğinde artma veya azalma olabilir. Enerji azalması, değersizlik ve suçluluk duyguları, konsantrasyon ve düşünmeyle ilgili zorlanma, yani odaklanmayla ilgili zorlanma yaşama, tekrarlayan ölüm düşünceleri, intihar fikirleri, planları veya girişimleri. Şimdi bunlardan da en az dört tanesinin olması lazım. Şimdi eğer on iki ayı geçerse o zaman diyoruz ki bu depresyon artık kronikleşmiştir. Bu tabii farklı, yani majör depresyona tam uymayan depresyon şekilleri de var. Mesela iki haftadan daha kısa sürebilen veya daha uzun süre olan ama bu kadar çok belirtisi olmayan şekiller de var. Biz onlara majör depresif bozukluk demiyoruz. Yani onlar önemsiz demek değildir bu. Ama bu tanımda aynı değiller. Orada tedaviyle ilgili veya işte hastalığın gidişle ilgili farklar olabiliyor. Tabii depresyon bazen psikotik bulgular eşlik eder. Psikotik bulgular dediğimiz şey nedir? Kişinin gerçeği değerlendirmesinin bozulduğu durumlar. Bunlar halüsinasyonlar olabilir. Yani olmayan şeyleri görme, duyma olabilir. Veya sanrılar olabilir. Yani aslında doğru olmayan, bazen de mantık dışı şeylere ikna edilemeyecek şekilde inanma. Yani diğer insanlar ne söylerse söylesin ona ikna olmuyorsunuz şeklinde psikotik belirtiler de olabilir. Genelde bu tip psikotik belirtiler varsa depresif insanlarda bunlar daha çok böyle paranoid içerikli, yani şüphecilikle ilgili veya kişinin kendisini aşağı aldığı, kendisini hiç beğenmediği, böyle anlamsız, çok aşırı yersiz bir e, pişmanlık veya suçluluk hissi duyduğu şekilde psikotik belirtiler olabilir. Bazen majör depresyon dediğimiz bozukluk baharda artış veya azalış gösterebilir ve buna eşlik eden işte aşırı uyuma, yorgunluk hali, bir halsizlik hali, aşırı karbonhidrat yani şekerli gıdalar alma isteği şeklinde bir bozukluk da olabiliyor. Buna da mevsimsel e, depresyon veya mevsimsel duygu durum bozukluğu diyoruz. Şimdi e, bize gelen kişide veya yakınmaları daha çok böyle mutsuzluk, üzgünlük, karamsarlık olan bir insanda depresyonu tanımak daha kolay. Ama öfke olduğu zaman, böyle kolay sinirlenme şeklinde bir e, semptom, belirti olduğu zaman ayırt etmek zor olabiliyor. Çünkü öfke ve kolay sinirlenme ve bir anda hani patlama tarzı davranışlar sadece depresyonda olmuyor. Davranış sorunlarında da olabiliyor. Eğer eşlik eden diğer belirtiler yoksa daha çok davranış sorunları düşünmek lazım. Yani depresyonda eşlik eden işte bu diğer saydık ya böyle işte yemeğiyle ilgili, iştahla ilgili, uykuyla ilgili belirtiler veya işte kendisine yönelik olumsuz düşünceler, konsantre olamama, ölüm düşünceleri gibi düşüncelerin olmasını bekliyoruz. Eğer bunlar yok, sadece öfke varsa o zaman diyoruz ki bu kişide muhtemelen bir davranış bozukluğu var. Tabii davranış bozukluğu olan kişilerde daha sonra depresyon olma riski de artar. Tabii her türlü bizim bütün tanılarda olduğu gibi depresyonla gelen bir kişide de madde kullanımı var mı diye bakmak lazım. Özellikle birden ani başlayan durumlarda ve gençlerde her zaman madde kullanımını düşünmek gerekiyor. Şimdi depresyonu olan kişilerde önemli noktalardan bir tanesi depresyon ayırırken depresyon ve mutsuzluk değildir. Yani sadece günlük hayatınızda yaşadığınız arada bir olan veya belli durumlarda olan üzüntüler sizi majör depresif bozukluk yapmaz. Mesela ben evdeyken çok iyiyim, iş yerine gidiyorum, patronumu görünce suratım asılıyorsa buna depresyon demiyoruz. Çünkü depresyon hemen hemen her gün olan ve gün boyu devam eden bir durum olması lazım. Bu şu demek değil, depresif insanlar hiç tepki vermez, hep böyle devamlı suratı asık, devamlı üzgündür anlamına gelmiyor. Bazılarının duygu durumu tepkiseldir. Yani siz bir pozitif bir şey yaptığınızda o da pozitif karşılık verir. Bazen gülebilir, gülümseyebilir. Depresyonun ağırlığına göre tabii bu değişir. Ama temelde baktığımızda gördüğümüz şey şu. Eğer benim depresif duygu durumum, mutsuzluğum, üzgünlüğüm, karamsarlığım veya bir şekilde öfkem hep bir yerde ortaya çıkıyorsa, mesela eve geldiğimde ben hanımı gördüğümde öyle oluyorsam artık bu depresyon değil de herhalde onda bir sorunum olduğu içindir diye düşünmek lazım. Dolayısıyla depresyon dediğimiz şeyin tanım gereği daha uzun süreler, yani gün boyu süren ve on beş gün hemen hemen bütün gün her gün devam eden bir durum olması gerekiyor. Tabii diğer bütün bozukluklarda olduğu gibi çeşitli fiziksel başka bozukluklarda mesela anemi gibi, işte tiroid sorunları gibi, guatr işte ile ilişkili halk arasında söylenen e, bozukluklar gibi sorunlarda, bazı enfeksiyon hastalıklarında da tabii depresyon ortaya çıkabilir. Şimdi depresyon genellikle tek başına görülen bir sorun değil. Depresyon olan gençlerin neredeyse yüzde ellisinde, hatta bazı çalışmalara göre neredeyse yüzde yetmiş sekseninde başka sorunlar da oluyor. Bunlar neler? Kaygı bozuklukları. Depresyonla kaygı kol kola giden iki durumdur. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, davranış sorunları, madde kullanımı, bunlar her zaman depresyonu olan insanlarda daha fazla görülen durumlar.